Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha ile ilgili bu altıncı dersimizde yine Muhammed Ali Es-Sabuni'nin Safvetu't Tefâsîr isimli tefsirinin birinci cildinin yirmi beşinci sayfasındaki Tefsir, burayı okuyacaktık. Bundan önce de El-Luga, şurada Er-Rahmanir-Rahim, Rahman, Rahim kavramını, din kavramını, Na'budu kavramını, sırat kavramını, müstakim kavramını ve amin kavramını, yedi tane kavram idi. Bunları okumuştuk. Yani el-luga, kelimat, kelimelerle ilgili kısmı okumuş idik. Şimdi tefsirini yapacağız inşallah. Estaizu billah, bismillah. Allemenel bari celle ve ala keyfe yenbagî en nahmedehu ve nukaddisehu ve nusniye aleyhi bima huve ehluhu. Fekale elhamdülillahi rabbil alemin. Ey kulu ya ibadi izâ aradtum şükri ve senâi elhamdülillah. Eşkuruni ala ihsani ve cemili ileykum. Fe enallahu zul azameti vel mecdi ve suudedi el müteferridu bil halqi vel icad. Rabbul insi vel cinni vel melaiketi ve rabbus semavati vel aradine fessenâ'u ve şükru lillahi rabbil alemine dûne mâ yu'bedu min dûnih. Buraya kadar okuduk, bir mana verelim. Allemenel bari celle ve ala. Yüce yaratıcı bize öğretti. Keyfe yenbagî en nahmedehu. Kendisine nasıl hamd etmemiz gerektiğini ve nukaddisehu ve onu nasıl takdis etmemiz gerektiğini noksanlıklardan arındırmak gerektiğini ve nusniye aleyhi bima huve ehluhu, layık olduğu şekilde onu nasıl övmemiz gerektiğini yoktan yaratan Allah bize öğretti. Fekale ve şöyle buyurdu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün hamd edicilerin hamdi, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Şuradaki el, bütün hamd edicilerin hamdi. Şuradaki lillahi'deki lam da tahsis lamı, aittir, mahsustur anlamında. Bütün hamd edicilerin hamdi, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Ey yani kulu, şöyle deyin. Ya ibadi, ey kullarım. Yani kulu deyince şurada kulu, elhamdülillahi rabbil aleminden önce kulu diye bir emir var. Her ne kadar bu elhamdü müpteda lillahi de haber, ihbari bir cümle ama inşai bir cümleye dönüşüyor. Kulu elhamdülillahi rabbil alemin demek. Ey kullarım, İzâ erattum şükri, bana şükretmek istediğiniz vakit ve senai ve beni övmek istediğiniz vakit, bu kulunun mekulu kavli elhamdülillah, elhamdülillah deyin. Üşküruni ala ihsani, İhsanımdan dolayı bana şükredin ve cemili ileyküm, ve size bahşettiğim güzelliklere şükredin. Fe enallahu, ben Allah'ım zül azameti, azamet sahibi, vel mecdi ve şeref sahibi ve suudeti ve şan sahibi. Azamet, şeref ve şan sahibi Allah'ım. Ferridu bil halkı vel icadi, yaratmada ve yoktan var etmede tekim. Rabbul insi vel cinni, insanların ve cinlerin Rabbiyim. Vel melaiketi ve meleklerin Rabbiyim. Ve Rabbus semavati vel aradine, göklerin ve yerlerin de Rabbidir. Fessenâ'u, o halde övgü ve şükrü ve şükür lillahi rabbil alemine dûne mâ yu'bedu min dûnih, diğer tapılan ilahların değil de alemlerin Rabbi Allah'a aittir. Övgü ve şükür. Evet, Er-Rahmanir-Rahim'e geçmezden önce El-Mektebetüş Şamile El Mektebe kütüphane şamile kapsayan kütüphane. iki bin beşli yıllarda altı bin tane kitap vardı. Şimdi bu kitap sayısı on bin, on beş bini geçti. Böyle bir program. Şurada kitap resmi var gördünüz. El Kur'anil Kerim ve tefsiruhu dedi. Açtım. Şuradaki tefsirleri görüyorsunuz bakın. Ne kadar tefsir varsa hepsi Arapça tefsir. Şimdi burası Fatiha Suresi. yedi ayet. Burası ayet sayısını gösterdi. Mesela Araf Suresi diyelim. Araf Suresi geldi. Araf Suresi toplam kaç ayetmiş bakalım. iki yüz altı ayetmiş. Biz Fatiha Suresine gittik ve tefsirimizi de bulalım neredeyse. Birçok tefsirin içerisinden bulmak Tefsirül Beydavi, En-Nesefi, Et-Teshil li-Ulûmü't Tenzil, Lübâvut Tevil fi Me'anit Tenzil, Tefsir-i İbn Kesir, El-Bahrül Muhit. Bakın ne kadar tefsir var. Şimdi Tefsir-i İbn Abbas, Tefsir-i Nisaburi, Fi Zilalil Kur'an, Es-Sa'di, Et-Tefsirül Hadis, İzzet Derveze'nin, Et-Tefsirül Müyesser, Et-Tefsirül Vadih. Ha, Safvetu't Tefasir bulduk. Evet geldi. Beyne yedeyi sure bakın. Sureye giriş geldi. Devam ediyor. Biz bunu ne yapıyoruz? Yazıyı büyütebiliyoruz. Küçültüp büyütebiliyoruz bakın. İstediğimiz kadar. İndik. Şimdi gelmiyor. Şuradan gidiyoruz ileriye. Yine gideceğimiz zaman ileriye bu şekilde büyütüyorum. Edebi sanatlar vesaire bu onları anlatıyor. Böylelikle balık yemeyi değil, balık tutmayı öğreniyorsunuz. Çaktırmadan da bir programı hemen tanıtmış oldum. E geçelim kaldığımız yere. Er-Rahmanir-Rahim. Kur'an-ı Azimüşşan'daki beş sure Elhamdülillah ile başlar. Birisi Besmele'den sonra Fatiha suresi, diğerleri de En'am suresi, Kehf suresi, Sebe suresi ve Fatır suresi Elhamdülillah ile başlayan surelerden. Allah lafzayı celali sadece Allah'a ait özel bir isim, başkasına isim olarak verilemez. Sırf Allah'a mahsus. Diğerleri mesela Rab sıfat. Er-Rahman Allahu Teala'nın sıfatı, ikinci sıfatı. Er-Rahim üçüncü sıfatı. Maliki Yevmiddin'deki şu Malik veya Melik de okuyabiliriz. Dördüncü sıfatı. Allah'a eşdeğer ismi de Er-Rahman. Bu Er-Rahman da başkalarına isim olarak verilemez. Ancak izafetle kullanıldığına mesela Abdurrahman, o şekilde Rahman'ın kulu şeklinde isim verilebilir. Bunun dışında Er-Rahman olarak isim verilmez, sakıncalı. Bir de bu Rab kavramı Şu Rab kavramı Er-Rab, takdir edip yaratan anlamına gelir. Yani çok anlamlı kelimelerden yoktan var eden anlamına gelir, büyüten besleyen anlamına gelir, yaşam için ortam hazırlayan, her türlü imkan ve şartları hazırlayan anlamına gelir, rızık veren anlamına gelir, yaşatan, koruyan, geliştiren anlamına gelir, sahip, efendi, malik anlamına gelir. Bakın birçok anlamı var. Yönetici anlamına gelir. Bir önceki derste de sanırım bunu anlatmıştım. Eğitici, terbiye edici anlamına gelir. Yaratılış amacını içine koyan anlamına gelir. Mekke'de inen surelerdeki kavramlar, kelimeler çok anlamlılık ifade eder. Zû vucuh. Efendim, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Er-Rahman, Er-Rahim. Allah'ın iki ayrı sıfatı. Ey ellezî vesi'at rahmetuhu kulle şeyin. Allahu Teala'nın rahmeti her şeyi kuşatandır. Onun lütfu, ikramı bütün yaratıkları kapsayandır. Bima en'ame ala ibadihi, kullarına verdiği yaratma, rızık verme, vel hidayeti, rehberlik etme, yol gösterme, kılavuzluk etme, hidayete erdirme gibi nimetleri sebebiyle ila saadeti darayn, her iki yurtta da, yani hem dünya aleminde hem de ahiret yurdunda Cenab-ı Hak insanlara bir fıtri din duygusu vermiş. Fe elhemeha fucuraha ve takvaha. İyiye meyletme, yönelme de var, kötülüğe meyletme, yönelme de var. Öyle bir yapıya sahip duygu var insanda. Bir de akıl vermiş insana, insanoğluna. Aklı olmayanın dini yoktur denilir. Aklı olmayanın dini sorumluluğu yoktur. Bunlar ikisi doğuştan bize bahşedilmiş Cenab-ı Hak tarafından. Peygamberler de göndermiş Allahu Teala insanlığa. En son peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam peygamberlere kitaplar da göndermiş. Son peygambere Kur'an-ı Kerim'i lütfetmiş, bahşetmiş. Peygamberler veyahut da kitaplar insanlığa yol gösterir, kılavuzluk eder, rehberlik eder. Hidayete erdiremezler. Peygamberimizi erdirseydi amcası Ebu Talib'i erdirirdi. Sadece bize ışık tutarlar, kılavuzluk ederler, navigasyonluk yaparlar.
Fehüve, o Rahman Rahim olan Allahu Teala Er-Rabbul Celilü, Yüce Rab'dır, Azimur Rahmeti, rahmeti büyük, daimul ihsani, ihsanı, ikramı devamlıdır, süreklidir. Maliki yevmiddin, o Allah din gününün sahibidir, malikidir. Maliki yevmiddin, o Allah ceza ve hesap gününün sahibidir. Ey yani hüve, o Allah sübhanehu, her türlü noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah, el maliku lil cezai vel hisabi, cezanın ve hesabın sahibidir, malikidir. El mütasarrifu fi yevmiddini, o din gününde tasarrufel maliki fi milkihi, mülk sahibinin mülkünde tasarruf ettiği gibi tasarrufta bulunacaktır. Şu ayet İnfitar suresinin en son ayeti. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a vel emru yevme izin lillah. O gün hiçbir kimse hiçbir kimse adına hiçbir şey yapma gücüne sahip değildir. Vel emru yevme izin lillah. O gün iş Allah'a kalmıştır. Şurada Mümin suresinin on altıncı ayeti. Yevme, o gün, hüm onlar barizune ortaya çıkacaklar. La yahfa alallahi minkum şey'un. Onlardan hiçbir şey Allah'a gizli kalmayacak. Şöyle soru, şöyle soru soracak Allahu Teala. Limenil mulkul yevm. Bugün mülk, hükümranlık, hakimiyet kimindir? Kendisi cevap veriyor. Lillahil vahidil kahhar. Tek olan ve her şeyi kudret ve hakimiyet altında tutan Allah'ındır. Yevme la yenfe'u malu ve la benun. Şuara suresi seksen sekiz seksen dokuz. O gün mal ve evlatlar fayda vermez. İlla men etellâhe bi kalbin selim. Ancak selim bir kalple, tertemiz bir kalple gelen kimseler müstesna. İnfitar suresi ve ma edrake ma yevmiddin. Bakın, din günü nedir bilir misin? Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e soruyor. Din gününün ne olduğunu sana bildiren nedir? Sümme ma edrake ma yevmiddin. Tekrar tekrar din günü nedir bilir misin? Yevme la temliku nefsün li nefsin şey'a. O gün Hiçbir kimsenin hiçbir kimse adına hiçbir şey yapmaya gücünün yetmediği bir gündür. Vel emru yevme izin lillah. O gün iş Allah'a kalmıştır, Allah'ın elindedir. Hâzâ yevmü lâ yentikûn. O gün onların konuşamayacağı bir gün. Mürselat suresi. Ve lâ yu'zenu lehum feya'tezirûn. Onlara izin verilmez ki özür beyan etsinler, özür dilesinler. Din günü böyle bir gün. Din gününü bir de sunumuzdan görelim. Mahşerde yedi aşama. Bir, diriltilme. Sümme, sonra innekum sizler yevmel kıyameti, kıyamet gününde tüb'asûn, diriltileceksiniz. on altıncı ayet imiş ama hangi surenin ayeti? Müminun on altı. iki. Toplanma, cem. Allahu la ilahe illahu, Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Le yecme'annekum ila yevmil kıyame, kıyamet gününde sizleri kesinlikle bir araya toplayacaktır. Nisa seksen yedi. üç. Allah'a arz olunma, sunulma. Yevme izin, o gün tu'redûne, arz olunur, sunulursunuz Allah'a. La tehfâ minkum hâfiyetun, sizden hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Hakka suresi on sekizinci ayet. Bilgilendirilme. İkra kitabek, İsra suresinde oku kitabını, yani kaydediciler, kiramen katibin tarafından kaydedilen amel defterleri takdim edilecek. Kimisine sağ tarafından, kimisine sol tarafından takdim edilecek. Oku kitabını, amel defterini diye bilgilendirilme yapılacak. İsra on dört. Sorgulanma. İşte din günü bu, bu maddeye giriyor. Beşinci maddeye, sorgulanmaya. Limenil mülkül yevm ve letüs'elünne amma kuntum ta'melun. Kesinlikle ve kesinlikle yaptıklarınızdan sorguya çekileceksiniz. doksan üçüncü ayet imiş. Nahil suresi doksan üçüncü ayet. Araf suresinin ilk sayfasında فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Kendilerine elçi gönderilen toplumlar ile elçi gönderilen e, peygamberleri andolsun biz hesaba çekeceğiz. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Rasulleri de sorguya çekeceğiz. Sorgulama. Altı. Yargılanma. O gün mahkemenin Tek hakimi Cenab-ı Hak Ahkemül Hakimin. İkra kitabek bilgilendirilme kısmında kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba, bugün hesap sorucu olarak kendin kendine yetersin, kendin kendine kafisin. İsra on dört. Cennete veya cehenneme sevk. Vesigallezine keferu ila cehenneme zümera. O gün yargılanmadan sonra da inkarcılar cehenneme gruplar halinde toplu top, toplu sevk olunacaklar. Müminlere gelince vesigallezine tegav rabbehum, Rablerine karşı takva ehli olanlar, Rablerinin azabından dünyadayken sakınıp korkanlar sevk olunacaklar. Nereye? İlel cenneti, cennete zümera. Zümreler halinde. Zaten Zümer suresi bu kelimeden alıyor ismini. Zümer yetmiş bir, şurası kafirlerle ilgili olan yetmiş birinci ayet. Takva ehli ile müttakilerle ilgili olan ayette yetmiş üçüncü ayet. Burada okuduğum ayetleri yazısı küçük olduğu için bir de Kur'an-ı Kerim'de görelim. Estaizu billah, bismillah. Ve ma edrake ma yevmuddin. Hesap ve ceza gününün ne olduğunu nereden bileceksin? Sen ne bileceksin? Sümme ma edrake ma yevmiddin. Evet, hesap ve ceza gününün ne olduğunu sen ne bileceksin? Yevme la temliku nefsün li nefsin şey'a. O gün kimse kimseye hiçbir fayda sağlamayacaktır. Vel emru emir buyruk yevme izin. O gün lillah, Allah'ındır. Bitti. Nokta. Evet, onun dışında Mümin suresinin on altıncı ayetine bakalım. Yevme, o gün, yani hesap ve ceza günü, hüm onlar barizune ortaya çıkacaklar. La yahfa alallahi minhum şey'un, onlardan hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Ve Cenab-ı Hak limenil mülkül yevm, bugün hükümranlık, mutlak otorite kime aittir? Kimse cevap veremeyecek. Ne mümkün yani cevap versin ki? Lillahil vahidil kahhar, tek olan ve her şeyi kudret ve hakimiyeti altında tutan Allah'a aittir, Allah'a mahsustur.
Murselat otuz beşinci ayet. Haza işte bugün yevmu la yantıkun, onların konuşamayacakları bir gün. Ve la yu'zenu lehum, onlara izin verilmez ki feya'tezirun, özür beyan etsinler, özür dilesinler. Şuara suresindeki bir ayete daha bakalım. yirmi altıncı sure Şuara suresi ve bu surenin seksen sekizinci ayeti. Yevme, işte o gün hesap ve ceza günü, la yenfe'u malu ve la benun, ne mal fayda verir ve la benun, ne de evlatlar fayda verir. Fayda verecek nedir? İlla men etallâhe bi kalbin selim. Allah'a selim bir kalp ile, tertemiz kalp ile gelenler hariç. Böylelikle büyük yazılarla da ilgili ayetleri görmüş olduk. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bu beşinci ayette kalalım. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bu ayette kalıyoruz. Cenab-ı Hak bizleri kulluğunda daim eylesin. Yine üzerimizdeki desteğini çekmesin. İslam yolu üzerinde ayaklarımızı sabit kadem eylesin. Başka istikametlere kaydırmasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.